26 Ocak 2026 Pazartesi Yakup Köse, Star Gazetesi. Radikaller Davos'ta buluştu. Bu sene Davos'taki Dünya Ekonomik Forumu'nda liderleri dinlerken "Hani radikal bizdik" demekten kendimi alamadım. En çok da Kanada Başbakanı Mark Carney'i dinlerken. Carney konuşmasında şimdiye kadar tıkır tıkır işlediklerini düşündükleri hakim dünya düzenine dair önemli itiraflarda bulundu. Mark Carney şunları söyledi: "On yıllar boyunca Kanada gibi ülkeler kurallara dayalı uluslararası düzen dediğimiz yapı sayesinde refah içinde yaşadı. Kurumlarına katıldık, ilkelerini övdük, öngörülebilirliğinden yararlandık. Onun koruması altında değer temelli dış politikalar izleyebildik. Bu düzen hikayesinin kısmen yanlış olduğunu biliyorduk. En güçlülerin işine geldiğinde kendilerini muaf tuttuğunu, ticaret kurallarının asimetrik uygulandığını, uluslararası hukukun suçlanan veya mağdurun kimliğine göre farklı sertlikte işletildiğini ama bu kurgu işe yarıyordu ve özellikle Amerikan hegemonyası kamusal mallar sağlıyordu. Açık deniz yolları, istikrarlı bir finans sistemi, kolektif güvenlik ve uyuşmazlıkları çözmeye yarayan çerçeveler. Biz de tabelayı cama astık, ritüellere katıldık, söylemle gerçeklik arasındaki farkları büyük ölçüde görmezden geldik. Bu pazarlık artık işlemiyor, açık konuşayım. Bir geçiş döneminde değil, bir kopuşun içindeyiz. Şu sözleri ben söylesem Yakup'un yine radikalliği tuttu derler ama söyleyen Kanada Başbakanı. Mevcut düzenin kısmen yanlış olduğunu biliyorduk diyor ama işlerine geldiği için de düzenin tabelasını astıklarını da itiraf ediyor. Uluslararası hukuk denilen ucubenin de suçlanan veya mağdurun kimliğine göre değiştiğinin farkındalarmış. Söylemle gerçeklik arasındaki farkları büyük ölçüde görmezden geldik diyor. Yahu daha ne desin, bundan daha büyük itiraf mı olur? Peki ne oldu da Kanada Başbakanı Carney'in ve diğer liderlerin radikalliği tuttu? Yanlış olduğunu bildikleri halde menfaatleri için yanında oldukları eşkıya bugün kapılarını kırarcasına çalıyor. Oysaki yıllardır mazlum halklar uluslararası hukuk, insan hakları, evrensel ilkeler, demokrasi gibi süslü lafların palavradan ibaret olduğunu biliyorlardı. Biliyorlardı çünkü başlarına bomba yağdıranların, vatanlarını işgal edenlerin ağızlarında hep bu palavralar vardı. Mütefekkir Salih Mirza Beyoğlu'nun 70'li yıllarda kaleme aldığı ve o dönem dilden dile dolaşan Aydınlık Savaşçıları adlı destanındaki şu mısralar ne de güzel anlatır dünya çapındaki palavrayı. Oyuncak tanımadan tüfeği tanıdı, kurşunu tanıdı, gerçek dostu, düşmanı tanıdı. Konuşamadan öğrendi özgürlüğün ne olduğunu. Yürümeden daha ölümü tanıdı çocuklarımız. Öğrendiler onlar için olmadığını insan hakları beyannamesinin. Öğrendiler Birleşmiş Milletler domuzlar diktatoryasını.
Ve tanıdılar parçalanmış göğüslerinde annelerinin çağdaş uygarlığın sırtlan yüzünü. Mütefekkir Mirza Beyoğlu 2014 senesinde Adalet Mutlaka başlıklı konferansında da evrensel ilkeler falan diye bir şey yok. Hakim olanın koymuş olduğu kurallar var. Uyarsan uyarsın, uymazsan uydururlar demişti. Davos'ta konuşan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da sistemden itilmeye başlayınca emperyal emellerden ve güçlünün hukukundan bahsetmek aklına geldi. Macron şunları söyledi: Bu uluslararası hukukun ayaklar altına alındığı, kuralların olmadığı bir dünyaya doğru bir kayma, yalnızca en güçlünün hukukunun geçerli olduğu ve emperyal emellerin yeniden su yüzüne çıktığı bir düzen. Macron'un kuralların olmadığı bir dünyaya doğru bir kayma ifadesinden kastı, kendilerinin olmadığı sömürü düzeninin hakim olduğu dünyadan bahsediyor. Şayet sömürmeleri devam edecekse, dünyanın nereye giderse gitsin bunlar için sorun yok. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gelen fırtınayı görüp şu ikazda bulunmuştu. Küresel ekonomi değerli metaller üzerinden yürüyeceği ve çok can yakacağı anlaşılan yeni bir muharebenin hızla içine sürükleniyor. Enerji kaynaklarını elde etme uğruna, ticaret yollarını elde etme uğruna yeni bir paylaşım rekabetinin hem de çok agresif bir şekilde yaşanacağı görülüyor. Batı dünyası yıllardır başka ülkeleri tedip ve tehdit etmek için kullandığı tüm argümanlarını tek tek kaybediyor. Masada olmayanın menüye konulduğu acımasız bir bölüşüm kavgasının tam ortasındayız. Başkan Erdoğan'ın masada olmayanın menüye konulduğu dediği döneme girmiş bulunuyoruz. Dünya bir devir daim, dün masada olanların yarın menüde, dün menüde olanlarsa yarın masada olacağı günlerin arifesindeyiz. İnsanlığın kazanacağı günlerin.